Civciv çıkacak, civciv çıkacak.
Aa.
Sakanika dik. Sakanika.
Sol tıka basıldı, sol tıka basıldı, sol tıka basıldı.
Oha, şuraya çarptı.
Adam ya, adam geldi adam. Dur. Ha?
Ne oldu?
Sikeyim. Aa, gidiyor.
Adem.
Hazal çarptı gitti ya. Benim suçum yok.
Bekle, çantayı açsın buradan.
Abi.
Ay gerizekalı!
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Salak! Yusuf al, Yusuf al.
No. Tamam.
<laughs> Şimdi de götün arkaya gitti. <laughs> Nom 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 nom. Aa, marshmallow gidiyor. Neyse bir şey olmaz.
Onur.
<laughs> Hafif, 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 hafif.
Yukarı atayım, tutun.
Tamam. Okey. Kırıldı. Kızın gübresini verin ya.
Ne ben? Ne oluyor?
Sonunda hiç şeye bile gerek olmuyor. Tırmanma eşyalarına.
Merhaba.
Bırakmak sığar mı? Aa, Adem. Adem, Yusuf öldü.
Gitti değil mi o yine?
Ne bileyim, git söyle öldüğünü bari adama.
Öyle mi olmuş?
<laughs> Sana oldu.
<laughs> Güzel bayağı.
Başka var mı?
Var, bir tane daha var.
Ha, tam gördüm, dur.
Onun... Ha, burası yanacak.
Dostum.
Aha, ben bok yedim. Ben bok yedim.
<laughs>
Vallahi yedim.